Hazır mısın? İkimiz de aklımızdan bir futbolcu tutuyoruz. Sadece evet hayır sormak var. Tuttun mu?
Tuttum. Sen tuttun mu?
Tuttum.
Tamam.
Sor bana.
Türk müsün?
Hayır değilim. Süper Lig'de mi oynuyorsun?
Hayır. Sen Süper Lig'de mi oynuyorsun?
Ben oynamıyorum.
Hmm.
Türk müsün?
Hayır değilim. Başladık yine.
Tamam. <laughs> Güldürme.
Serie A'da mı oynuyorsun?
Hayır.
Tamam.
Bundesliga'da mı oynuyorsun?
Hayır. Premier Lig'de misin?
Hayır. Serie A'da mısın?
Hayır.
Hmm.
La Liga'da mısın?
<laughs> Evet. Premier Lig'de misin?
Evet. <laughs> Ben bunu ilk sormanı beklemiştim.
Ya o kadar seçtin ya. Belki dedim bu sefer seçmemişsindir. Keşke bir şey yapsaydım.
Barcelona'da mı oynuyorsun?
Hayır. Manchester United'da mısın?
Hayır. Real Madrid'de misin?
Evet.
Tamam.
Manchester City'de misin?
Evet.
Tamam. Tamam.
Kanatlardan biri misin?
Hayır. Değilim. Sen santrafor musun?
Hayır. Real Madrid'desin.
Santrafor değilsin.
Kanat değilsin. Beklerden biri misin?
Mm-mm, değilim.
Hmm.
Kaleci misin?
Hayır. Santrafor musun? Önde mi oynuyor?
Yok. Santrafor değilim.
Tamam.
Sen stoper misin?
Evet.
<laughs> Tamam.
Evet. Sen stoper misin?
Ben stoperim. Ben stoperim. Yes.
Real Madrid stoper.
<laughs>
Tamam.
Hmm.
Sen soruyorsun.
Ne soracağım bilemedim. Mevkisini falan bulduk. Yaşını söyler misin?
Yaşı bilmiyorum. 27-28 falan.
Hmm.
Benim sevdiğim bir oyuncu.
Ruben Dias mı?
Evet. <laughs> Tamam dur sen.
Yes.
30'dan büyük müsün?
Ben biraz evet tam onu söyleyeceğim. Ben biraz yaşlıyım. Yani yaşlı derken futbol kariyerine göre. Büyüğüm yani. 30 küsurum vardır.
Real Madrid stoper 30 küsür. Alman mısın?
Almanım.
Tamam, Rüdiger.
Ya.
<laughs>
Ya genau.